üç, iki, bir. Güzel ve yavaş başlıyor. Şimdiden kaos. Bazı arabalar geriye gidiyor. İspanya, İngiltere, Gürcistan yavaş çıkış yapıyor. Dahası var. Ukrayna, Ukrayna geri dönüyor. Ne kurtarış. Polonya sağ tarafta kaos yaratıyor. Çok fazla ülke elendi. Ukrayna hala direniyor. Fransa orada. Ukrayna geriye gidiyor. Hızı biraz artıralım. Şu an saatte üç kilometre hızdayız. Avusturya ve Türkiye dayanıyor. Arnavutluk, Romanya, Sırbistan ve Polonya orada. Kesinlikle turnuva favorileri değiller. Biraz daha hızlanalım. Fransa sağda büyük tehlike gibi. Ukrayna geriye gidip Fransa'yı eliyor. Bu olacak. Oh. Hayır, hala içeride, hala devam. Oh, bu bir final. Ukrayna elendi. Hızı artırın. Fransa da Fransa'da çizebilir. altı kaldı, altı final. Kim kazanacak? Bence daha fazla hız lazım. Türkiye ve Avusturya orada. Burada biraz düz gideceğiz. Soldan küçük bir kesik. Polonya iyi bir konumda. En yüksek hıza çıkıyoruz. Oh, hala dışarıda. Arnavutluk. Evet, Türkiye ve Avusturya sürpriz final. Kim dayanacak? Tam hız. İtişip kakışıyorlar. Kim kazanacak? Final bu. Hala geliyorlar. Maksimum hız. Final inişli çıkışlı olmaya başladı. Ve Türkiye. Oh, dramatik bir galibiyet.